Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün e, pürüzlü bir zeminde ahşap yakma yapılırsa ne olur onu göstermek için e, hazırladım bu videoyu. Öncelikle ben bunu bir tane işte ahşap e, ürünler satan bir yerden almıştım, çarşıdan. Deneme amaçlı aldım. O sıra dedim ki bu pürüzlü ama ben bunu zımparalarım, pürüzsüz hale getiririm diye düşündüm. Ancak elimde yaptığım zımparalarla böyle zımparalarken çok fazla uğraşmam gerektiğini gördüm. Normal zımpara makinem olsaydı belki bunu bayağı böyle güzel bir şekilde zımparalar pürüzsüz bir zemin elde edebilirdim. Ama benim öyle bir imkanım olmadığı için çok uğraşmak istemedim. Tahta da boşa gitsin istemedim. Üzerinde yine ben çalışmamı yapayım. Hem pratikliğim gelişsin hem işte sizlere göstermek için e, ahşap yakma denemek istedim üzerinde. E, Türkiye'den aldığım bazı internet sitelerinde de yine aynı şekilde kavak, hatta A dört kağıdı boyutunda oluyor ama onların da zemini böyle hafif pürüzlü oluyor. O yüzden çalışma yaparken yaptığım çalışma çok da böyle beklediğim gibi kusursuz çıkmıyor. Ama farklı bir internet sitesinden almıştım. Genelde ürünlerini yurt dışından getiriyor. Oradan aldığım ürünler daha pürüzsüz, daha güzeldi. Yaptığım çalışmalar daha güzel çıkıyordu. Açıkçası o yüzden aldığınız tahtaların, işte kavak ağacı, kontrplak her neyse onlardaki zeminin pürüzsüz olması çok önemli. Bir de sanırım kullanılan ağacın türüne göre bazen kütüklerden yapıyoruz yakmalar. Onda da yine aynı şekilde kullanılan ağaç türüne göre yaktığınız şekiller, e, renkleri, yani yaktığınız şekillerin renkleri değişiklik gösteriyor. Bazısında daha güzel gö- görünüyor, bazısında daha soluk görünüyor, bazısı daha canlı görünüyor. Bunu yine anlatan, böyle yurt dışında bu işlerle uğraşan çok güzel ahşap yakma sanatçıları var. Genelde onların sayfalarını takip ettiğimde görüyorum. Tek tek böyle ağaçları tanıtıyor işte. Atıyorum A ağacında yakma yaparsam şekil nasıl görünür, rengi nasıl ortaya çıkar. İşte B ağacında yakma yaparsam onun rengi nasıl görünür diye. Hepsini böyle gösteriyor. Ben onları elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum. Ee, sizler de belki onları böyle takip ederseniz daha güzel bir bilgi alışı elde etmiş olursunuz. Mesela size şöyle göstereyim. Diyelim ki buradan böyle bir çizgi çizdik. Bakın zemin pürüzlü olduğu için ne oldu? Burada böyle çizgi çizgi beyazlıklar oluştu. Eğer zeminim tamamen pürüzsüz olsaydı ne olacaktı? Bunlar ortaya çıkmayacaktı. Ee, şuradan şöyle hafiften Bakın böyle gördünüz mü? Zeminde küçük beyaz beyaz çizgi çizgi şeyler oluşuyor. Bunlar işte zeminin pürüzlü olmasından kaynaklı. Belki bunun da yöntemi vardır, bilmiyorum. Hani zemin pürüzlü de olsa bu şekilde onu böyle pürüzsüz gösterecek yöntemler vardır. Ben henüz varsa öyle bir yöntem keşfedemedim. Eğer varsa sizin önerileriniz, tabii ki her türlü öneri ve eleştiriye de açığım. Fikirlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Yani bakın gördüğünüz gibi bu şekilde ee, yakılan yerler çok da kusursuz olmuyor. Herhalde benim bunun kusursuz görünmesi için çok derin koyu yakmam gerekiyor. Yeri gelecek ben bunda tonlamalar yapacağım açıklı koyuyla. O zaman ne olacak? Hadi her şey böyle simsiyah koyu bir yazı yazacak olsam tamam. Derin yanıklar oluşturarak pürüzü yok edebilirim belki ama tonlama yapmak istediğimde o benim için yeterli bir yöntem olmayacak. Bakın mesela böyle derin yakıyorum, problem yok. Kayboluyor. Gördünüz mü? Ama mesela burada derin yakmadım. Hemen böyle çizgi çizgi göründü. Bunları da yakayım, biraz daha güzel görünsün. Ama ben birazdan buralarda tonlamalar yapacağım. Mesela o tonlamalar yaparken bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Tonlamalar yaptığımda o çizgi çizgi şeyler ortaya çıkacak. Ve bu da güzel bir görüntü vermeyecek bize. Bakın hafif tonlamalar yaptığımda o çizikler ortaya çıkıyor. O yüzden e, çalışacağımız zeminin pürüzsüz olması her daim bizim için avantaj. Şimdilik bu kadar. E, ahşap yakmayla ilgili sormak istedikleriniz ya da benim denememi istediğiniz herhangi bir çalışma varsa e, yazabilirsiniz. O tarz çalışmaları da burada sizinle beraber deneyebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.